Oğlum imreniyorum sana biliyor musun Burak ya? Senin kadar böyle yaşamayı seven, senin kadar kendi kendine kalmayı bilen başka biriyle daha tanışmadım biliyor musun?
Serhat şu an çok yanlış kişiyle, çok yanlış zamanda dalga geçiyorsun, haberin olsun. Yani senin için şu an iyi olan tek şey hastanede olmamız. Sen hemen acil alırlar, ben de katil olmaktan kurtulurum.
Allah Allah. Onu diyorum ben de oğlum işte. Sen böyle bir adam değilsin. Anlatsana ne oluyor?
Benimle ilgilenmiyor galiba.
Yasemin mi?
Kim olacak abi başka? Yasemin tabii. Başkasından hoşlanıyor olabilir.
Olabilir.
Nasıl olabilir ya?
Hayır ne yaptınız? Söz mü verdiniz oğlum birbirinize? Birbirinize sevgili olduğunuzu falan mı itiraf ettiniz oğlum? Ne yaptınız? Daha dün bir, bugün iki. Hem sen ne kadar zamandır tanıyorsun ki bu Yasemin'i?
Bir takım itiraflar edildi. Ama tek taraflı oldu galiba. E zaten aşk tek taraflı olunca güzel değil mi? Daha öyle diyorlardı yani.
<laughs> Güzel. Aşk diyorsun yani.
Ya öyle lafın gelişi işte.
O lafın ben nereden geldiğini çok iyi biliyorum abi. Lafın gelişi falan değil bu. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı kalple ilgili bir problem. Bence sen bir git kardiyoloğa görün. Bu öyle bir şey değil abi. Bu başka. Bu aşkına karşılık alamamak değil. Aşkın için çaba göstermek ama onun sana karşılık vermemesi. Bu farklı. Ne biliyor musun? Böyle sanki Leyla için dağları deliyorsun. <laughs> Leyla senin deldiğin dağlara paralı yol yapıyor.
Abi sen bana iyi gelmiyorsun. Bak ben sana söyleyeyim. Dün Kerem'le dışarıda takılırken gördüm onları.
Nerede?
Sahilde.
Nasıl yani? Öyle dolaşıyordun birden karşına mı çıktılar? Oğlum takip mi ettin? Ya yuh be Burak ya. Hangisini abi?
Kerem'i.
Kerem'i. Of. Hastalık bu biliyorsun değil mi?
Abi üstüme gelme bak, zaten dertliyim yani. Üf.